Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Calse. Bugün Minecraft'ta Survival'a başlıyorum. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Laf fazla uzatmadan hadi videoya geçelim. Öncelikle klasikinden bir ağaç kır-, kırarak başlayalım. Konuşamadım. Şöyle. Şöyle ben bir balta yapayım. Hatta taştan balta yapalım. Böyle kazmayla bir taş kırayım ben. Taş devrine de geçtik. Şimdi bu kadar taş yeter bize. Ee, nerede? Heh. Şöyle hızlı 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 yapalım. Taş balta. Çubuk yap. Taştan kazma da yapalım. Evet. Şimdi şu ağacı bir kıralım. Bayağı bir büyük ağaç. Şöyle. Neyse arkadaşlar, kalsın o. Biz bir etrafı keşfedelim. Bu arada çok güzel bir seed'de doğduk. Böyle etraf düzenlik, düzlük bir seed. Etrafı gezelim bakalım neler var. Yakınlarda köy varsa bu bizim için çok iyi olacak. Şöyle bize koyun da lazım yatak için. Ya oyun niye, oyun niye kasıyor ya? Şimdi etrafta koyun yok ya. Oğlum etrafta neden koyun yok? Ha, koyun. Tam neden koyun yok deyin. Koyun buldum. Şunu bir öldürdük. Şöyle şu tarafa doğru gidelim. Bakalım ne var ne yok. Aa, şu dağın tepesinde kiraz ağaçları var. Çok güzel görünüyor.
Oo, burada bayağı güzel bir maden var. Buraya sonra ileride gireriz belki. Şimdi biz, biz bir etrafı bir inceleyelim. Tamam ya, biz geri dönelim. Şu, şu tarafta bir evimizi yapalım. Şöyle. Ha, şu tarafa. Şu tarafa doğru gidelim. <clears throat> Hemen ağaç kıralım. Şuralara bir yerlere bir evimizi yapalım öncelikle. Şimdi küçük bir ev yapacağım. İleriki videolarda daha büyük bir ev yaparız. Böyle arkadaşlar arada, arada oyun kasıyor. O benim bilgisayarla alakalı. Ha, burada koyun da var. Bir yatak yapalım. Şöyle. Sen de gel. Evet. Biz şimdi bir yatak yapalım. Şöyle odunları çevir. Şöyle bir yatağımızı yapalım. Evet. Şöyle bir ağaç kırayım biraz. Hmm, güzel ya, güzel. Biz buraya evimizi yaparız. Karnım da acıktı ya. Şöyle bir, bir yerden bir taş kırayım. Bir fırın yapayım da şu etleri pişirelim. Kaç tane oldu? Tamam, bu kadar yeter. Evet arkadaşlar, şöyle bir fırın yapalım kendimize. Şöyle. Evet, oldu. Şimdi gelelim, önce şu etleri koyalım. Şuraya yanlış koydum ama. Biraz da tahta koyalım. Mecbur tahtayla pişireceğiz. Şu anda kömürümüz yok. Ee, biz de biraz odun toplayalım o pişene kadar. Etrafta da ağaç yok ya. Neyse, bu etler pişsin de öyle gidelim. Sonra kaybederim ben bu fırını. İki tanesi pişmiş. Hadi yiyelim şunu.
Piş piş piş, çabuk piş. Çabuk piş, çabuk piş. Ben şu ağacı da kırayım ya. Lan ne oldu? Heh. Şöyle bu ağacın hepsini bir kırayım. Ne büyük bir ağaçmış ya. Neyse arkadaşlar bu kadar yeter ya. Şimdi uğraşmayacağım onu kırmakla. Şu etleri alalım da gidelim. Şöyle gidelim, kendimize bir güzel bir yer bulup oraya yerleşelim. Aslında burası da iyi ya. Bence biz tam buraya bir küçük bir ev yapalım. Şöyle şunları birleştir. Evet ya, şimdi geceyi geçirmek için şöyle küçük bir ev yeter bize. Şunları temizle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz. Allah, yanlış koydum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on bir, on iki. Şurayı da bir büyüteyim. Tamamdır, şimdi şöyle bir ev yapalım. Şöyle şuralarda bir kazayım. Hı. Kapı, kapıyı nasıl yapalım? İçili yapalım. Şöyle. Allah, yanlış koydum. Bak hep yanlış koydum ya. Neyse şunlar dursun orada. Şöyle şuraları temizleyelim. Crafting koyalım şuraya, bir kap kapı yapalım.
Bir de bir kürek yapayım ben. Yerleri kazmak için lazım olacak. Evet, oldu. Şimdi tahtaları yerleştirelim. Şimdi dur ya, buraya sonra yaparız. Bir öncelikle bir evi bitireyim ben. Şöyle. Evet işte ev, bu arada hava kararıyor. Çabuk yapmam lazım. Evet şöyle. Allah, yanlış koydum. Odun ha varmış. Son bir istek. Umarım yeter. Biz şöyle bir uyuyalım da sabah olsun, rahat yapalım. Ah, fazla koydum. Fazla koydum. Tamamdır. Şöyle iyi. Şimdi biz bir yerleri yapalım. Gerçi odunumuz az yetmeyecek de. Yeter. Şöyle. Galiba yetmeyecek. Ama dur, yet yete yetecek galiba, yetecek yetecek. Hayda, yetmedi arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç, iki tane eksik. Neyse biz şu ağacı buradan kıralım da kötü, kötü görünmesin. Şöyle bir çıkalım. Bir aşağı inebiliriz. Şöyle şunları toplayayım ben. Evet, gelelim şu son, abi konuşamıyorum ya ben. Videolarda nedense. Bu son yeri de bir halledelim. Evet, oldu. Evin üstünü düz mü kapatsam ya? Evet evet, düz kapatalım evin üstünü de. Şimdi şöyle bir çıkalım şuradan. Şimdi şöyle yapalım. Biz şuradan ne yapalım? Evin üstünü şöyle kapatalım. Böyle daha iyi olur. Neyse şunları da bir bitireyim ben. bir, iki, üç, dört. Son olarak bunu da koyalım. Ah, bunu da yanlış koyuyoruz ya. Evet, oldu. Evet arkadaşlar. Ee, şunu da bir kırayım şuradan.
Evet, evimiz yani başlangıç için güzel. Güzel. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Bir biraz şöyle bir etrafa bakalım, bir maden falan yapalım. Bir demir falan bulalım. Buralarda maden falan var mı diyeceğim. Ka burada bir şey var mı? Yok ya. Buradan girip oradan çıktım ya. Bu ne ya? Ha, işte kömür var şurada. Şu kömürleri de kırayım ben. Şöyle. Başka var mı? Yok. Şimdi bir bakalım arkadaşlar, etrafa son bir kez bir daha bakalım. Bakalım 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 bakalım. Şuraya bir bakalım ya. Şurayı merak ettim. Şöyle bir çıkalım. Burada bir mağara var galiba. Şu suyu kapatsam mı ya? Neyse şimdi dursun. Şuna bir bakalım. Şu kömürleri toplamamız lazım. Neyse şöyle bir toplayayım şunları. Tamamdır. Şimdi şu tarafa doğru gidelim. Bakalım burada ne var. İskelet sesi geldi. Buralarda iskelet. Aha, zümrüt. Zümrüt bulduk lan. Lan ben ne yapıyorum? Taşla zümrütü kır-, kırmaya çalışıyorum. Abi buralar çok tehlikeli ya. Şöyle bir bakarsak. Bir demir bulursak iyi olur aslında. Şöyle bir kırayım. Şu kömürler bize çok lazımmış. Şunları bir kırayım da. Alayım şunları. Tamam, şimdi bu kadar yeter. Bir demir bulursak güzel olur da. Hadi bir bakalım. Neyse biz bu zümrütü sonra alırız. Şu tarafta ne var? Tamam, burada bir şey yok. Aha, bir zümrüt daha. Ne oluyor lan? Bayağı şanslı bir seed'de doğmuşuz ha. Lan zombi nereden geliyor? Galiba bu tarafta bir. Aa, nerede lan bu? Ses çok yakından geliyor. Şurada ne var? Burada mı? Ya. Nerede lan bu?
Lan, ner lan neredesin? Şöyle şunu alayım da ben. Şu tarafa bir bakarım. Bakalım ne var. Abo, burası epey bir karışık. Kaç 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 kaç. Lan! Abi. Ya hiç ben sevmiyorum ya şu creeper'ları. Hayda. Gidip bu eşyaları alayım ben. Sonra gelip yatalım. Ya nefret ediyorum şu creeper'lardan ya. Şöyle gelip ki sinsi sinsi gelip patlıyorlar ya. Öf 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 öf. Neredeydi lan orası? Allah'tan yakın yerde öldük ha. Şş, galiba burasıydı. Heh, işte buradalar. Şunu da alayım ben şöyle meşaleyi. Elime alayım. Lan benim baltayla kazma nerede? Nerede lan? Oha. Kayboldular. Oğlum benim baltayla kazmam nerede? Ha şurada. Şöyle benim bir bloklarım. Şöyle bir çıkalım. Çıkabilirsek tabii. Şöyle. Heh, ikisi de buradaymış. Şunları şuraya bir alayım ben. Şöyle baltayı da alayım. Neyse biz çıkalım ya şuradan. Çıkalım biz çıkalım. Neredeydi lan çıkış? Akşam olmuş ya, hemen gidip yatalım. Ve videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Lan bizim ev neredeydi ya? Şu tarafta olması lazım. Hah şurada. Hemen bir gidip yatalım da. Üstümü de düzenlemem lazım ya. Şöyle bir yatalım öncelikle.
Bizim acilen bir sandık yapmamız lazım. Ee, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Benim bir bir dakika arkadaşlar. Ee, ne yapalım? Neyse. Videoyu burada bitirelim arkadaşlar. İleriki video sonraki video bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.